Dünyanın sahibi sadece biz değiliz. İnsan nüfusu tüm dünyadaki canlıların sadece yüzde birini oluşturuyor. İnsanlık ortaya çıktığı ilk günden bu yana gezegendeki hayvanların yüzde seksen üçünün yok olmasına yol açtı. Hayvanlar bizden daha hızlılar. Hayvanlar bizden daha güçlüler. Hayvanlar bizden daha merhametliler. Hayatta kalmayı bizden daha iyi biliyorlar. Bizden daha fazla sevgi dolular. Yaşamak için onlara ihtiyacımız var ama onlar biz olmasak da hayatta kalacaklar. Tüm hayvanların yaşam alanlarına ve haklarına saygı duymak zorundayız. Halbuki biz havayı kirletip hayatları tehdit ediyoruz. Yaşam alanlarını istila ediyoruz. Nesli tükenen canlıları avlıyoruz. Onları aşırı tüketim aracı olarak görüyoruz. Onların özgürlüklerine saygı duymuyoruz. Onların sevgisini ve dostluklarını hak etmiyoruz. Haydi sadece düşünelim. Bunlara hakkımız var mı? Çocuklarımıza ve çevremizdeki insanlara hayvan sevgisini aşılayalım. dört Ekim Dünya Hayvanları Koruma Günü kutlu olsun.